Ay efendim, yine temizlik yaptım. Baysal T V mutfağından merhabalar efendim. Yine temizlik yaptım, görüyorsunuz değil mi efendim? Kaç kere sildim ettim. Yani bulaşıklar tertemiz. Bugün ne varmış burada? Tabii e, öncelikle Aruşka'nın refleks maması. Onun tabağını da pırıl pırıl yaptım, görüyorsunuz değil mi efendim? Deterjanlarla. Ha. Burada ne yapmışım? Ee, patates kızarttım, biber, biber kızarttım. İçinde sarımsak var, yoğurt var. Ee, üstünde e, pul biberi, toz biberi var. Evet. Nasıl olmuş efendim bugün? Menü yani. Evet, Aruşka'nın tabağı tertemiz yıkandı. Az sonra refleks mamayı yarısını koyacağım, yarısını dolaba koyacağım efendim. Yani. Evet, burada ne var? Burası çok önemli. Burada e, yemeklerine sabah akşam bir e, şey koyuyorum. Külçek mi derler, ne derler işte içinde zaten. Ha. Diş olayından dolayı. Ondan sonra bunu e, yemeğine koyduktan sonra ne yapıyorum? Ardından yemeğini yedikten sonra e, iki damla var. Diş fırçası olaraktan Aruşka'ya. Ondan sonra e, iki parmak ölçüsü kadar da şöyle parmağıma sıkıyorum. O da dişlerine iyi geliyor. İnşallah tedavisi devam ediyor Aruşka'nın. Evet efendim. Şöyle koyalım. Koyduk. Ulan tek diş semaverin üstünü de kırdım ya. O şeyi, kulübü. Çaydanlık kulübünü. Ben ne yapayım efendim? Heh. Evet efendim, bugün Baysal T V mutfağında ne vardı efendim? Ay, çok güzel menü. Gerçekten. Ay, şimdi birazdan oturup yiyeceğim. Gerçekten. Biber kızarttım, patates kızarttım, sarımsak var, yoğurt var. Ağzım sulandı. Toz biberi var, pul biberi var. Yağ var. Yani. Bugünlük Baysal T V mutfağından efendim menü Yani. Nasıl, beğendiniz mi? Umarım siz de yaparsınız böyle bu şekilde. Kaymaklı yoğurt efendim. Evet. Şöyle yan, yanlarına koydum. Evet. Ne kadar güzel değil mi efendim? Hadi bana afiyet olsun efendim. Bunu da e, denemeyi ihmal etmeyin. Yapın. Çok güzel. Patates, biber, yoğurt, e, baharat, yani refleks. Aruşkanın maması burada. Burada çerezlerim var. Burada da temizlik deterjanlarım azaldı ama e, tabii ki pazar arabam var. Onunla beraber A yüz bire giderim herhalde. Oradan alır gelirim gene buraya. Temizlik malzemesiz yapamıyorum efendim. Görüşmek üzere efendim.